Bu parçanın alındığı metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Melik, Sivas Kalesi'ni yapalım, eşya ve erzakımızı kalede alıkoruz. Burası merkezimiz olsun der. Melik Gazi atla civarda dolaşırken bir erle karşılaşır. Acayip heybetli ve salabetli sanasın kim bir erkek dev. Gazi'yi görünce ne kişisin, kendi ayağınla kabrine geldin. Benim heybetimden buralardan devler geçmez diye çağırır. Süngüyle, kılıç ile her türlü silahla vuruşurlar. Gece olunca ayrılırlar. Melik abdest alır, namaz kılar. Kafir yiğit tama oturur. Görür ki Melik'in tamı yok. Aralarında şöyle bir konuşma geçer. Oğul yiğit gel tam yiyelim. Melik Gazi, seninle tam edersem ayruk cenk etmek almaya. Zira tuz ekmek yemiş oluruz. Ol yiğit sen ayrı yegül. Melik Gazi olmaz, veli nimetim olursun. Yarın seninle vuruşursam küfranı nimet olurum diyor arkadaşlar. Hangi destandan? Danişment Gazi destanından bir alıntı arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. İslamiyet'in etkisiyle oluşturulmuştur. Evet, İslamiyet'ten sonra oluşturulan bir destan. Kahramanlık üzerine oluşturulmuş metin. Doğru, destan adı üstünde. İslamiyet'in kabulünden sonra oluşturulan yapma destan. İslamiyet'in kabulünden sonra oluşturulduğu doğru ama yapma destan değildir. Doğal destandır. Cevabım C. Müslüman ve Müslüman olmayanların çekişmelerini anlatır. Tarihe, coğrafyaya kaynaklık eden bir metindir. Burada doğru cevabım C şıkkı. Bu parça aşağıdaki destanların hangisinden alınmış olabilir? Melik, Sivas Kalesi'ni yapalım, eşya ve erzakımızı kalede alıkoruz. Burası merkezimiz olsun der. Melik Gazi atla civarı dolaşırken bir erle karşılaşır. Acayip heybetli ve selabetli sanasın kim bir erkek dev. Gazi'yi görünce ne kişisin, kendi ayağına kabrine geldin. Benim heybetimden buralardan devler geçmez diye çağırır. Süngü ile kılıç ile her türlü silahla vuruşurlar. Gece olunca ayrılırlar. Melik abdest alır ve namaz kılar. Kafir yiğit tama oturur. Görür ki Melik'in taamı yok. Aralarında şöyle bir konuşma geçer. Ol yiğit gel taam yiyelim. Melik Gazi seninle taam edersem ayruk cenk etmek almaya zira tuz ekmek yemiş oluruz. Ol yiğit sen ayrıya gül. Melik Gazi olmaz, veli nimetim olursun. Yarın seninle vuruşursam küfranı nimet olurum diyor. Melik Gazi yani arkadaşlar Danişmentname ya da Danişment Gazi destanından bir alıntı. İslamiyet'ten sonra oluşturulmuş bir destandır. Cevabım A şıkkı olur. Bu parçanın alındığı metin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kemal Paşa, yenilmez yiğit, şanlı komutan, savaşa girer gibi yetiş bize. Yetiş bize çöllerde olsan bile, inanç doldur, güç doldur içimize.
Bin kere yurdumuzu kurtaran bir görseydin ağlardın halimizi. Kuşun kanadında türküler Kemal Paşa'nın gönlüne vardı. Cevabından önce kendi geldi. Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına atılan bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı diyor arkadaşlar. Bu eser Cahit Külebi'nin Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda isimli eserinden alıntı. Kimin tarafından yazıldığı belli mi arkadaşlar? Belli. Kim tarafından yazılmış? Cahit Külebi. Çünkü bu yapay bir, şöyle Cahit Külebi tarafından yazıldı Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda. Anlatılan olayların geçtiği yer ve zaman bilinmez diyor arkadaşlar. Yanlış cevabım Bursa. Neden? Çünkü Samsun diyor zaten, değil mi? Yer ve zaman belli zaten arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa şıkkı olur. Yakın zamanda yaşanan olayları anlatır. Olağanüstü durumlara az yer veren türlerdendir. Oluşum, yayılma, derleme gibi aşamalardan geçmez. Çünkü bu yapay bir destan. Doğru, doğal destanlar bu aşamalardan geçer. Cevabım B. Bu parçanın alındığı metin türü aşağıdakilerden hangisidir? Kemal Paşa, yenilmez yiğit şanlı komutan, savaşa girer gibi yetiş bize. Yetiş bize çöllerde olsan bile, inanç doldur, güç doldur içimize. Bin kere yurdumuzu kurtaran bir görseydin ağlardın halimize. Kuşun kanadında türküler Kemal Paşa'nın gönlüne vardı. Cevabından önce kendi geldi, bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı takası, selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından, duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına atılan bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı diyor. Arkadaşlar bu destan Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda kime aittir? Cahit Külebi'ye aittir baktığımızda Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda. Doğal destan değil, yazarı belli, efsane değil, satirik şiir değil, eleştiri yok, fable değil, yapay destana örnektir. Cevabım E.